Böyle ufak kumsalı görmek istiyoruz. Öyle bir, hani onun için geldik canım zaten. Hayda, ne suya mı gireceğiz şimdi? Söylemişlerdi ama olmaz sanıyordum. Benim bu trekking pantolonun altı mesela yarıdan fermuarla açılabiliyor işte.
Ne? O şeyde vardır belki teknoloji marketi.
Tam benlik, fotoğrafı seviyorum, videoyu seviyorum. Islanınca da bizim ayakkabılar nasıl olacak merak ediyorum. Şimdi bakıyor herhangi bir yılan veya bir.
Yok be abi, hadi yürüyün ya. Timsah timsah bir şey yok.
Direkt basıp geç yani.
Önemli bir şey değil.
Terliği geçmeyin herhalde, değil mi? Daha iyi olacak.
Ha buraya, burada mı? Yani burada terliğe geçilebilir.
Ha, aslında ayakkabıyı çıkarsak daha mı iyi acaba?
Ya tamamen çıkart, elinize alın. Bir şey olmaz.
Sonuçta çünkü ıslak ayakkabı rahatsız edecek şey yapar.
Aynen öyle. O yüzden
Tamam geçin abi de.
Sonra ne yapacağız? Bir daha mı gireceğiz buradan?
Ben de terlikliyim, ben de geçeyim. Ben de geçebiliyorum.
Su var mı sürekli gireceğimiz su?
Yani yok. Şu, bunun gibi geç.
Gençler şu ayakkabıları çıkaracak olanları çekilsin abi.
Ben bence de yani.
Bence tamamen çıkartın. Terliğinizi şu mesafede terliğinizi giyebilirsiniz.
Yok, e,
Ha, bir dakika Yalçın, onu düşüreceksin lan.
Onu bizimkiler arkaya geçti.
Düşürmem ya.
Hello.
O zaman çıkaracağız da. Tabii çamur başka bir şey.
Direkt basıyoruz tamam artık. Tabii tabii sorun yok.
Çamur bir şey değil. Çamur. Terlik olmadan girdim ama çamur.
Bir şey değil ya, timsahlar falan. Yok sorun yok.
Bir şey olmaz.
Var mı tercih?
Zaten ayakkabı bitti şu an.
Kurbağa gelir biraz.
Allah'ım elimdeki çanta da hiç olmuş mu Allah aşkına?
Evet, hazırız.
A V M'ye mi geldin? Çantaya baksana Allah aşkına.
Oo, bura şeye göre.
Abi onunla gireceksin yani. Ayakkabı giydiysen ayakkabıyla gireceksin.
Ne olur.
Var mı terliği?
Var var. Qué grande.
Stop recording.
¿Cómo se llama?